Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Milletçe başımız sağ olsun. Çok üzgünüz. Çok büyük bir felaketle karşı karşıya kaldık. Yaralılarımız var. Evsiz, barksız, yurtsuz kalan canlarımız var. Üzgünüz. Uzak illerde oluşumuzla elimizden gelen sadece yapabileceğimiz bağışlarla ve buralara gelen arkadaşlarımızla, desteğimizle var olmak istedik. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın. Ama deprem bölgesinde olduğumuz için temkinli olmakta, ne derece temkinli olabileceğimizi de gerçi bilemiyoruz ama gerçekten acımız çok büyük. Yaralarımızın sarılma süreci uzun bir süreç alacaktır. Bizler burada bu derin yarayı hissederken orada birebir depremi yaşayan arkadaşlarımızın psikolojilerini gerçekten düşünemiyorum. Üzgünüz, üzgünlüğümüzü dile getirmek ve elimizden ne geliyorsa da yapma gayreti içerisinde olduğumuzu bildirmek isterim. Değerli arkadaşlar, hayat yine bir haliyle devam ediyor. Kimimiz işimize gitmek zorundayız, kimimiz hastamızla ilgilenmek zorundayız, kimimiz yemek içmek zorunda olduğumuz bir yaşam sürüyoruz. Emeklilikte yaşa takılanların geldiği süreçle de ilgili hepimiz kaygı taşıyoruz. Ama şunu bilmenizi istiyorum sevgili arkadaşlar. Kaygıyı niçin taşıyoruz? Evet, çok büyük bir deprem felaketi geçirdik. Ötelenmekle kaygı taşıyoruz. Bu yasa kesinlikle çıkacak. Burada hiç kimsenin şüphesi olmasın sevgili arkadaşlar. Hiç kimsenin şüphesi olmasın çünkü bir söz verildi ve devletimizin bu sözünden döneceği, hükümetimizin daha doğrusu döneceğinin imkanını asla imkan vermiyoruz diye tamamlayayım cümlemi. Fakat sadece işte meclisin ötelenmesi ki bu plan bütçeden çıkan kanunun 45 günlük süre içerisinde tamamlanması gerekliliği kanunda da belirtilen bir süreç taşıyor. Sadece ve sadece birazcık daha sabır diyorum. Aklımdan geçen sadece bu oluyor. Çünkü her şeyimizin, yani kanunumuzun tamamen meclisten geçip yasalaşma ve resmi gazetede yayınlanma sürecine kaldığı bir süreç. Belki yine öteleneceğiz, bilemiyoruz. Bir de biliyorsunuz seçimlerin ötelenme süreciyle alakalı bazı söylemler var. Evet, anayasamız diyor ki savaş diyor ama orada bazı uzmanlar da savaş ve benzeri gibi mücbir sebeplerle ötelenir mi, ertelenir mi süreci de çokça dillendiriliyor. Umuyoruz ki bir an evvel yasamız ötelenmeden, daha fazla bekletilmeden, hatta yine Sayın Cumhurbaşkanımızın, ben inanıyorum ki özellikle bu acı günümüzde hiç kimsenin mağdur edilmeden 99 öncesi hakların verilmesi anlamında bir girişimde bulunacağını ümit ediyorum, umutla bekliyorum. Çünkü burada sadece yaş haddiyle mağduriyet yaşayanlar yok. Bir sözüyle, Çalışma Bakanımızın bir sözüyle birçok arkadaşım borçlandı. Borç buldu, kredi çekti, kredilerinin hala ödemesinde cebelleşen arkadaşlarımı biliyorum. Depremde, inanın depremi duyduğum anda direkt evet bütün canımız kıymetli, bütün arkadaşlarımızın, bütün orada yaşayan herkesin canı kıymetli. Sonuçta bir candan bahsediyoruz ama verdiğimiz mücadele içerisinde de aklıma gelen şu oldu. Orada bir sürü arkadaşım vardı dedim, mücadeleci geldiler, davalarına sahip çıktılar ve haklarına sahip olamadan, emekli maaşının cebine girmeden vefat eden aile fertlerinden ya da tamamıyla kaybettiğimiz kardeşlerimiz de var. Çok üzgünüz ve bu yasanın oralarının o 11 ilin yaşadığı felaketin üzerine bizlerin başka şehirlerde de olduğumuz süreçte yaşadığımız maddi anlamdaki mağduriyetlerimizin bir haliyle en ivedilikle giderilmesi gerekliliğini iletiyoruz. Ve bugün de ara verdiğimiz Twitter TAK çalışmamıza saat 11'de başlayacağız sevgili arkadaşlar. Evet dedik ya, acımız büyük ama hayatta bir haliyle devam ediyor. Mücadelemize kaldığımız yerden yine bu arkadaşlarımızın, mağduriyet yaşayan arkadaşlarımızın bir an evvel haklarına sahip çıkabilmesi için, kavuşabilmesi için biz yine varız, biriz, birlikteyiz ve buradayız diye mücadelemize devam edeceğiz sevgili arkadaşlar.
Diyeceklerim açıkçası çok şey söylemek istiyoruz ama maalesef şurada bir şeyler dolu dolu kalıveriyor. İnşallah diyoruz. İnşallah bu hafta da geçecek. 28'i gelecek. Meclis açılacak ve daha da fazla ötelenmek istemediğimizi biz yine haykırmaya devam edeceğiz. Facebook'taki arkadaşlarımızın lütfen Twitter çalışmalarımıza katılmasını önemli rica ediyorum. Baskı olarak baskı yapabilmek, varız, buradayız, hakkımızı bekliyoruz diyebilmek adına herkesin bu çalışmalarda var olması büyük bir önem arz ediyor sevgili arkadaşlar. Ama lütfen yaratılan algılarla bu yasa çıkmayacak, bu yasa öyle olacak, böyle olacak, iptal edilecek söylemleri sadece fısıltı. Bu saatten sonra bu yasanın çıkmama gibi bir durumu yok sevgili arkadaşlar. Ama nedir? Zaten biliyorsunuz 23 yılı tamamlayacağız bu mağduriyette. 20 yıldır şu anki iktidarımızla yönetiliyoruz. Büyük bir deprem felaketi yaşamış olduk. Yine ötelendik ve biz öyle bir topluluğuz ki, öyle şanssız bir toplulukmuşuz ki sevgili arkadaşlar, depremle gelen bir mağduriyetin bugün en büyük felaketlerden, dünyaca en büyük felaketlerden bir deprem sonrasında kanunumuzun yasalaşmasını bekliyoruz. Üzücü, keşke böyle olmasaydı, keşke böyle bu felaketi yaşamamış olsaydık da bir sözüm vardı biliyorsunuz, yasamıza kanunun iptaliyle ya da işte yasalaşmasıyla kutlama yapacaktık ama o bile içimizde kaldı, o bile yüreğimizi sızlatan bir süreç oldu. Mücadele edeceğiz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz plan bütçeden sadece yaş haddinin iptaliyle kanun meclise gelmiş olacak. Prim gününe takılan arkadaşlarımız var. Asla vazgeçmedik. Staj mağduriyeti yaşayan arkadaşlarımın kanun teklifi önergeleri reddedildi. 3600 kısmi emeklilik bekleyen arkadaşlarımın da 99 öncesi haklarının varoluşunun mücadelesindeyiz. Bağkur'da prim eşitlemesi isteyen arkadaşlarım da, Bağkur tescilini isteyen arkadaşlarım da hepimiz bir bütünüz. Birleşirsek kazanan oluruz, parçalanırsak yok oluruz. O yüzden federasyonumuzun çatısı altında hepimiz biriz, birimiz, birimiz, hepimiz için dediğimiz süreçte biz bu davamızı kazanan olmak istiyoruz sevgili arkadaşlar. Haksa 8 Eylül 99 tas tamam hakların herkese iade edilmesi gerekiyor.
Bir tarafın pansumanı yapılıp bir taraftan da yaraların kanatılmasına niye gerek duyuluyor? Niye sürekli siyasetin içerisinde işçi ve emekçinin alın teri ilk başta akla geliyor? Neler yaşanıyor biliyoruz, neler uygulanıyor hepimiz görüyoruz ama biz bir şeylerin değişiminde kardeşliğimizle, dostluğumuzla, varlığımızla, mücadelemizle, örnek davranışlarımızla, kimseye hakaret etmeden, kimseye küfürler etmeden hak arayışımızı biz tüm dünyaya gösterdik. En olgun topluluk olarak sevgili arkadaşlar. O yüzden kalbimizi bozmuyoruz, kendimizi üzmüyoruz. Üzüntümüz zaten deprem felaketiyle çok ama çok derinden oldu. Bu yasa çıkacak sevgili arkadaşlar. Ama istiyoruz ki tas tamam çıksın. Ama istiyoruz ki bir an evvel çıksın. O yüzden mücadelemizi bırakmıyoruz.